Sahte dolar satın aldı, başkalarının canını yaka yaka keyif çattı. Mehmet Esen her şey yolunda zannederken ekipler onu sahte paralarıyla birlikte yakaladı. Nereden buldun diye soran habercilere ise bakın nasıl yanıtladı.
Sahte dolarları nereden aldın? Evet, şuradan.
Amacı o sahte dolarlarla sefa sürmekti ama yakayı ele verdi. Sahtekar olduğu kadar da pişkindi.
Sahte dolarları nereden aldın? Ayağını kaldır.
Memleketin her tarafında var.
Ayağını kaldır, ayağını kaldır.
Çok istiyorsan sen sana da getireyim.
Adana'da bir kişi sahte altı yüz elli dolarla alışveriş yapmıştı. Bir akaryakıt istasyonunda da sahte dolar bozdururken kameraya böyle yakalanmıştı. Ekipler o şüphelinin kırk yedi yaşındaki Mehmet Esen olduğunu tespit etti. Bir arkadaşıyla birlikte yakaladı. Aracından sahte üç bin yüz dolar çıktı. Gözaltına alınan sahtekar cerrahi maskesini gözüne kadar çekti. Yüzünü de eliyle kamufle etti.
Sahte dolarları nereden aldın? Evet, şuradan.
Öyle ki yürüdüğü yolu bile göremedi, tökezledi.
Sahte dolarları nereden aldın? Ayağını kaldır.
Memleketin her tarafında var.
Ayağını kaldır, ayağını kaldır.
Çok istiyorsan sen sana da getireyim.
İfadesinde sahte dövizin Lübnan'dan gemiyle İstanbul'a getirildiğini, sekiz bin lira karşılığında sahte beş bin dolar aldığını itiraf etti.